Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün son derece değerli bir konuğu var. Emekli emniyet mensubu ve uzman bilirkişi Sayın Dilaver Yılmaz bizlerle birlikte. Dilaver Bey hoş geldiniz.
Şimdi her olayın kendine münhasır durumları vardır. Az önce de söylediğim gibi bir trafik kazasını düşünün veyahut da bir kavgayı düşünün, bıçakla yaralamayı düşünün veya cinayet olayını düşünün veya iş kazasını düşünün. Yani gerek savcılarımız gerek hakimlerimiz az önce de beyan ettiğim gibi her olayın profesyonel veya uzmanı olamaz. Sadece olayların karşılığında kişilerin alacağı cezaları veyahut da beraatleri karar verebiliyor. Şimdi aslında burada siz de bir bilirkişisiniz. Örnek veriyorum, yayın camiasında, televizyon konusunda belli bir iş deneyiminiz vardır. Siz bu alanınızı bilirkişiliğe taşımak istediğinizde veya uzmanlığa taşımak istediğinizde Adalet Bakanlığı'nın açmış olduğu bilirkişilik şeyler vardır, kayıtları vardır. Oraya öncelikle gider bir bilirkişilik yeterlilik sertifikası alırsınız. Bütün meslek kuruluşları aynı sertifikaya tabidir. Onu alırsınız. İş deneyiminizi sunarsınız. yirmi beş yaşında üstündeyseniz ve kurul tarafından da kabul gördüğünüz takdirde bilirkişisiniz demek. Şimdi onursuz ya da vicdansız yaşamaktansa onurlu ölmeyi tercih ederim.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün son derece değerli bir konuğu var. Emekli emniyet mensubu ve uzman bilirkişi Sayın Dilaver Yılmaz bizlerle birlikte. Evet, sizin de anladığınız gibi bilirkişi kimdir? Aslında nasıl olunur? Zorlukları nelerdir? Çok da dışarıdan göründüğü gibi mi? Nasıl olunur? Ve neler yapmak lazım? Nasıl dosyalarla karşılaşıyorlar? Bunları soracağız. Ama öncelikle bu gayet şık, yakışıklı beyefendiyi hemen sizlerle tanıştırıyorum. Dilaver Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Koton Bey.
Nasılsınız?
İyiyim.
İyisiniz.
Sizle e, böyle bir ortamda karşılaşmak benim için onurdur.
Benim için çok teşekkür ederim. Dilaver Yılmaz kimdir diye en zor sorumu baştan soruyorum.
DİLAVER YILMAZ kimdir? Ee, DİLAVER YILMAZ bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kayseri'de dünyaya gelmiş. İlk orta lise eğitimini Kayseri'de tamamlamış. Vatani görevini Erzurum'da yapmak suretiyle askerlik esnasında almış olduğum bir kararla emniyete girme çabam oldu. Ee, Belli bir süreçler, sınavlar falan derken e, emniyet mensubu oldum. yirmi yedi yıl e, Türkiye'nin farklı illerinde görev yaptım.
Dile kolay.
Bir buçuk yıl önce ise emekliye ayrıldım. E, Görevimi yaptığım esnada tamamıyla e, hukuk alanında, hukukla e, görev yaptığımız için olayların akışları olsun, karşılaştığımız birçok vakada insanların mağduriyetlerine şahit olmam, insanların kendilerini ifade edememeleri,
Evet.
Bu şekilde e, adliye ile de sürekli e, iş gereği gidip gelmemizden dolayı
Evet.
mağdur olan insanlara yardımcı olma adına bir kişiyle e, başvurdum. Yaklaşık yirmi bir yıla yakın bir kişilik yaptım mahkemelerde. Emekliliğimle birlikte e, hem bilirkişilik hem uzmanlık olarak çalışmaktayım.
Harika. Çok güzel. Yani bir adalet savaşçısı olduğunuzu düşünüyorum. Başlığımız da öyle gerçekten de. Hani bütün herkese de buradan adalet savaşçısı olun diye de duyurmuş olduk. Adalet çok önemli değil mi insan hayatında?
Adalet herkes için gerekli.
Gerekli.
Özellikle adaletsizliğin olduğu bir e, ortam var ise illaki insanlar e, bu haklarının gaspını önleme adına kendilerini ifade edemedikleri durumlarda bir çare kalıyor.
Doğru.
Bu aynısı benim için de geçerli, sizin için de geçerli. Yani e, bu coğrafyada yaşayan, hatta dünyada yaşayan herkes için geçerli. Hiç kimse işlemediği bir suçun günah altına girmek istemez. Kendini ispatlayamaz. Bunun için de e, alanında gerçekten yani e, baktığımızda yeni dünya düzenine baktığımızda özellikle her meslek grubunun, her alanın bir uzmanı vardır. Düşünün ki e, bir iş kazasına maruz kalıyorsunuz. En basiti. Diyelim lokantada çalışan e, bir garson veyahut aşçı bir anda orada bir iş kazasına maruz kalıyor. Bunu e, gerek kolluk olsun, gerek savcılık olsun, gerek hakimlerimiz olsun, her alanın, her konunun uzmanı olamadıkları için bizler aslında e, yargının, savcının, hakimin alt yardımcıları görevini yapıyoruz.
İşini kolaylaştırıyorsunuz.
Onların uzman olmadığı konularda uzman olan kişilerin vermiş oldukları destekler sayesinde mahkemelerde insanlar haklarının gaspının önüne geçilmiş oluyor.
Ne kadar önemli değil mi?
Yani öneminden ziyade
Gerekli.
masum bir insanın bir günde olsa özgürlüğünün kısıtlanmasının önüne geçmeye çalışıyoruz.
Bunun ne demek olduğunu o kişiler çok daha iyi bilir. Dışarıdan bakılınca belki hani bu anlaşılmayabilir ama suçsuz yere bir gün dahi cezaevinde kalmak ne demektir? Hani o kişi bilir ancak.
Onların hayat hikayelerine baktığınızda veyahut da bir insan bir şekilde tutuklanmış, cezaevine girmiş ama kendini bir türlü ispatlayamıyor. Yazmış olduğu mektupları icabında dosyasında görüyorsunuz olayları incelerken. Yani e, serseri işini feryadını duyuyorsunuz. Ben bu olayı işlemedim, ben bu olayı yapmadım dediğini duyuyorsunuz. Ve o insanın geride bıraktıkları vardır, çocukları vardır, aileleri vardır, bir yaşantısı vardır. Onlardan mahrum ve uzak kaldığına şahit oluyorsunuz. Ve e, bir anda kendinizi o insanın yerine koymak zorunda kalıyorsunuz.
Öyle olması gerekir zaten.
O şekilde illaki.
Mahkemeler her olayda, her davada bir kişiye ihtiyaç duyuyorlar mı? Yoksa mesela özel konular mı var Dilaver Bey?
Şimdi her olayın kendine münhasır durumları vardır. Az önce de söylediğim gibi bir trafik kazasını düşünün. Veyahut da bir kavgayı düşünün, bıçakla yaralamayı düşünün veya cinayet olayını düşünün veya iş kazasını düşünün. Yani e, gerek savcılarımız gerek hakimlerimiz az önce de beyan ettiğim gibi her olayın profesyonel veya uzmanı olamaz. Sadece e, olayların karşılığında kişilerin alacağı cezaları veyahut da beraatleri karar verebiliyor. Düşünün ki bir yaralama olayı olmuş. Olayda bıçak veya silah kullanılmış. Buradaki açılara veyahut da bu olayların e, detayına bakıldığında veya bir trafik kazası, aracın freni, fren mesafesi, fizik kurallarıyla alakalı olan konulardır. Bununla da e, nasıl söylesem, yani her, tabii tabii, yani tüm tekniğini ortaya koyarak her alandan kendi uzmanından yararlanmak suretiyle amaç burada e, davalar ve olayları şeffaf bir şekilde aydınlatmaya yönelik yapılan işlemler.
Çok teknik değil mi aslında? Siz emniyet mensubuyken de aslında toplum yararına, faydasına bir iş yaptınız. Şimdi bilirkişi olarak da aynı şekilde devam ediyorsunuz. Dikkat ediyor musunuz? Hep böyle toplum için bir şey yapmak savaşındasınız.
Aynen.
Yani hani o kendini ifade edemeyen insanları gördünüz, emniyet mensubuyken neler yaşadınız kim bilir. Şimdi bilirkişiyken neler yaşıyorsunuz ve iyi ki bu meslekteyim diyor musunuz aslında?
Yani bana uygun bir meslek olduğunu, yani insanlara dokunuyorsunuz. İnsanların hayatına dokunuyorsunuz. Yani e, artık bunun parayla pulla ölçülebilir bir noktasını demiyorum. Yani vicdani olarak bir olayı aydınlattığınızda, bir masum olan bir insanı e, masumluğunu ortaya koyduğunuzda illaki e, veyahut da sokakta gezen bir suçluyu bulup onun suçlu olduğunu ispatlayıp toplumdan izole ettiğinizde, kafanızı yastığa koyduğunuzda
İspat ettiğinizde.
Huzurlu bir uyku alabiliyorsun.
Veya bir yemek yerken ne kadar rahatsınızdır, değil mi?
İlla ki.
Çok güzel, çok özel bir meslek olduğunu düşünüyorum. Peki şimdi izleyicilerimiz de merak ediyorlardır. Nasıl bilirkişi olunur? Yani hani her mesleğin bilirkişisi olmak için bir sınav mı var? Nereye başvurmak lazım? Kimler bilirkişi olabilir? Biraz aydınlatır mısınız bize?
Şimdi aslında e, burada siz de bir bilirkişisiniz. Örnek veriyorum. Yayın camiasında, televizyon e, konusunda belli bir iş deneyiminiz vardır. Ha, siz bu e, alanınızı bilirkişiliğe taşımak istediğinizde veya uzmanlığa taşımak istediğinizde Adalet Bakanlığı'nın e, açmış olduğu e, bilirkişilik e, şeyler vardır, kayıtları vardır. Oraya öncelikle gider bir bilirkişilik yeterlilik sertifikası alırsınız. Bütün meslek kuruluşları aynı sertifikaya tabidir. Onu alırsınız. İş deneyiminizi sunarsınız. yirmi beş yaşında üstündeyseniz ve kurul tarafından da kabul gördüğünüz takdirde bilirkişisiniz demektir.
Hmm.
Her iş sektörü için aynıdır.
Kurul nasıl kabul görür? Yani kurul tarafından nasıl kabul görünür? Yani belli bir süre bir mesleği yapmak, icra etmek gerekli mi kayıtlı olarak?
İlla ki yani o, o mesleğin e, erbabı olmanız, o iş alanında deneyiminiz olması, gerek e, eğitimsel, gerekse e, alandaki çalışma sürecinizde bilirkişiliğe müracaatınızı sağlarsınız. Artı e, devlet aleyhine herhangi bir suçtan kaydınız, sabıkanız ve meslekten e, ihraç, meslek erbabından alınma olayınız yok ise.
Sizin bir de uzmanlığınız var. Uzmanlık da yapıyorsunuz.
Doğrudur.
Nasıl gidiyor ikisi birbirine? Yakın mı? Uzak mı?
Aynı.
Aynı.
Çünkü ben mesleğimin uzmanı olduğum için aynı anlamda da e, mahkemede resmi bir kişiliğini yapıyorum.
Doğru.
İkisi aynı. Sadece e, isimsel farklılık.
Farklılık var.
Görevlendirilme adında mahkemeler tarafından veya savcılıkça görevlendirme yapıldığında resmi bir kişilik sıfatını kazanıyorum.
Evet. Peki Dilaver Bey, mesela bilirkişi olarak atandıktan sonra neler yaparsınız? Ve bu iş mesela hani nasıl sonuçlanır? Zorluk tarafları var mı? Vicdani açıdan hani kendinizi iyi hissetmek adına öncesinde önlem mi alıyorsunuz? Dosyalara nasıl yaklaşıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi e, Kotan Bey şöyle söyleyeyim. Bir dosya tarafıma tevdi edildiğinde veyahut da bir e, görev verildiğinde öncelikle e, o dosyaya hakim olmak lazım.
Keşif kararı alındı. Keşfe gidildiğini sayalım. Mahkeme heyetiyle birlikte.
Hı hı.
Orada olay mahallinin tüm incelemelerini, tüm ölçümlerini, e, katılanların ifadeleri, artı dosya içeriğindeki e, belgeleri, uzmanlık raporlarını, e, kriminal raporlarını, bunların tamamını bir bütün olarak değerlendirdiğinizde olayın çözümü adına kendi e, alanımla alakalı olarak en iyisini yapmaya ve e, gerek e, diyelim bir cinayet olayı, maktulün yerine kendimi koyarak veyahut da e, dosyayı inceliyorsunuz, beyanlara bakıyorsunuz, olay yerini incelediğinizde A şahsı, örnek veriyorum, vurulmuş yerde onun canlandırması veyahut da olay yerine ilk gelen e, olay yerici incelemedeki arkadaşların yapmış olduğu tespitler, görüntüler, çizimler, atış yapılmışsa kovanlar hangi açıdan gelmiş? Yani e, anlatımlara da baktığınızda ortada bir çelişki var mı yok mu?
Hı.
Bunları bir genel bütün olarak incelediğinizde doğru noktayı, doğru açıyı, doğru hedefi ve doğru kişiyi bulmanız hiç de zor olmuyor. Yani kendi açımdan söylüyorum.
Peki kendi açınızdan, çünkü zaten bir emniyet mensubu olmanın getirdiği de bir bakış açısı var sizin için, uzmanlık alanınız olduğu için.
Tabii.
Peki en zor tarafının ne olduğunu düşünüyorsunuz bu işin?
En zor tarafının e, ola ki bir yerde bir aksaklık yapar da yanlış bir kararla, yanlış bir raporla bir masum olan kişinin hayatını değiştirir miyim endişesini her zaman için taşırım. Hamdolsun ki e, bugüne kadar yirmi bir yıllık e, bir işçilik e, hayatımda bir kez dahi geri dönüş bir dosyam söz konusu olmadı.
Harikasınız. Bu çok önemli zaten. Hani her şeyden bağımsız olup tamamen tarafsız bir gözle adalet savaşçısı olarak dosyaya bakmak çok önemli.
Aynen. Aynen.
Peki bu adalet savaşçısı olarak bakmanın yanı sıra bir de karşı tarafta ne bileyim hani adaleti aldatmaya yönelik kişiler, hani planlar kuruyor olabilir.
Çok karşılaşırsınız. İlla ki.
Bunların size karşı olan etkileri ya da işte bir tepkisi veya bir sözü, bir davranışı, bir beyanı oluyor mu?
Olmadı desek e, bu zamana kadar yalan olur. Yani karşıma çıkan insanlar da oldu, tehditler de aldım, e, keşfe katılma diyenler de oldu, dosyayı yapma diyenler de oldu.
Gerçekten mi?
Ee, ama şu anda karşınızdayım.
Çok ilginç. Aynen öyle. Ben şuna inanıyorum aslında hayatta. Yani bir insan bir şeyden korkarak hareket etmemeli.
Hiçbir şeye ulaşamazsınız korktuğunuz zaman.
Çünkü aynen öyle. Benim bu çok inandığım bir şeydir. Korkunun ecele faydası yoktur.
Asla.
Ve hani sizin korktuğunuz şey, siz zaten hayatınızın size ait olan tarzınızı, tavrınızı başkalaştıracağı için vicdanen zaten siz o işin altında kalıp onun için ölürsünüz. Ama bir şeyden korkarak değil. Korkmadığınız zaman ben şöyle inanıyorum, yaşarsınız.
Yaşarsınız.
Gerçekten öyle düşünüyorum.
Aynen öyle. Şimdi onursuz ya da vicdansız yaşamaktansa onurlu ölmeyi tercih ederim.
Çok güzel söylediniz. Çok güzel söylediniz. Yani bu gerçekten ilham olacak bir söz.
Yani
Bence de hayatta yapacaklarınızdan eğer vicdanen, adalet bakımından da düşüncesel olarak bu fikirdeyseniz bundan ne olursa olsun dönmemelisiniz. Çünkü aksi takdirde diğer tarafın yaşamsal olarak onursuzluk ve vicdansızlık olarak yaşam şansı, yani yaşıyor olsanız da o bir hayat demek olmuyor olacak diye düşünüyorum.
değil. İlla.
Şimdi uzmanlık alanınız dışında bazen dosyalarda farklı bir süreçte de karşılaştığımız oluyor mu? Size tebliğ ediliyor ama bakıyorsunuz mesela alanınızın dışında, ama bu durumda hani alsam mı almasam mı ya da alayım buna da bakayım, bu da benim için bir katkı olur mu dersiniz, nasıl yaklaşırsınız bu durumda?
Alanın dışında diyelim. Şimdi e, zaten e, gelen dosyada diyelim ki benim alanımın tamamen dışında bir e, dosya ise onu e, ilgili makamlarla paylaşıp beni ilgilendiren e, kısmını kendilerine izah ettiğimde, olmayan kısımlarla alakalı ise e, yine e, ilgili makamların, savcılığın olsun, e, mahkemelerin olsun, hakimlerle istişare içerisinde o alanda deneyimli, uzman ve bilirkişi olan arkadaşlarla ortak bir şekilde e, yine o dosyayı sonuçlandırma cihetine gidiyoruz.
Yani tamamen dosyadan çekilmem diyorsunuz.
Çekilmem.
Evet.
Ama tamamıyla benim e, uzmanlık alanımda hiçbir bağ bağlantısı yok ise zaten o tür dosya bana tevdi edilmez.
Heh, değil mi?
Tabii.
Kıyısından köşesinden mutlaka sizin uzmanlığınıza ihtiyaç duyulduğu bir durum vardır ki o yüzden tebliğ edilmiştir.
Duyulduğu durumda gelmiştir.
Peki bilirkişiler ayda mı kaç dosyaya bakar diye sorayım ya da yılda mı kaç dosyaya bakar diye sorayım. Bunun bir ortalaması var mıdır? Kimine göre değişir mi? Yapılan işe göre değişir mi? Bir oranı var mı?
Ee, Bilirkişilikte aylık belli bir dosya sayısı vardır.
Hmm.
Bilirkişi sayısına göre eşit bir şekilde dağıtım amaçlı olarak şey yapılır. Fakat bulunmuş olduğunuz bölge kurulunun o alanda kaç tane bilirkişisi varsa onlara tevdi edilir. Ya da mahkemeler vermiş olduğu raporlarına, geçmişteki vermiş olduğu raporlarına ve raporların sariliğine, düzgünlüğüne veyahut da inandırıcılığına, gerçekliğine bakmak suretiyle e, reysen de bilirkişileri atayabilir. Yani şu ana kadar e, ben bir sayı bazında bakmadım olaya.
Bakmadınız mı? Hmm.
Sayı bazında bakmadım. Ben çözüm odaklı baktım. E, gerçekten inandığım şekilde ilerledim. Ve e, bir sonraki gelen heyet ise e, vermiş olduğum diğer raporlarıma istinaden beni tercih etme cihetine de gitmiş e, oldukları noktalarda oldu. Ama e, daha da başarılı, daha da mükemmel, daha da alanında e, kat kat duayen olan e, mevkidaşlarım, meslektaşlarım vardır. Her mahkemede, her mahkemenin bilirkişilerinde vardır. Hepsinin de amacının e, yargıya yardımcı olma olduğunu bildiğimiz için aramızda bir çekişme veya buna benzer bir şey söz konusu değildir. Amaç adalet.
Amaç adalet. Bizim bildiğimiz dedektiflik tanımına çok uyuyor. Siz nasıl bakıyorsunuz? Sizce de gerçekten doğru tanımı bilirkişi aynı zamanda bir dedektif midir?
Savcılık aşamasında diyebiliriz. Mahkeme aşamasında baktığımızda ise e, olmuş bitmiş bir vakayı gözden kaçan noktalarını ortaya çıkartma adına da bir dedektiflik de diyebiliriz.
Değil mi? Ben sizin gözümün önüne geliyor, sizin evde böyle yeni bir dosya almışsınız, ışığı açmışsınız, dosyanın böyle işte sayfaları önünüzde, şimdi böyle oturuyorsunuz, yanınızda kahveniz var. Olayı anlamaya çalışıyorsunuz, böyle düşünüyorsunuz, onu yerine koymaya çalışıyorsunuz. Aslında bir taraftan da çok zevkli de bir şey. Hani adaleti sağlamak uğruna dakikalarınızı harcıyorsunuz ya, hiç boşa giden bir iş değil.
Dakika biraz herhalde şey kalır. Bazen uykularımıza da yansıdığı oluyor.
Hafif, hafif kalır. Çünkü şunu soracaktım arkasından. Bir dosyayı aldığınızda ortalama raporlama süreciniz belli midir? Dosyaya göre değişir mi? Ama sizin bunca tecrübenizden sonra baktığınız zaman dosyaya işte bu kadar süre alır diyebiliyor musunuz?
Yani kimi zaman olur bir hafta on gün içerisinde halledebilirsiniz. Kimi zaman olur aynı gün içerisinde e, görebilirsiniz e, şeyleri, alanınızla alakalı noktaları. Kimi zaman da e, olay biraz e, çetrefillidir, dağınıktır, geniştir. E, gerek deliller açısından, gerek e, ka, e, olaya karışan insanların vermiş olduğu yanlış ifadeler, yanlış beyanlar falan e, zorlandığı noktalarda illaki oluyor. Bazen üç ayı, bazen altı ayı bulabiliyor. Ama e, Sadece aldığım dosyayı raporlaştırayım, vereyim mantığıyla yaklaşırsanız tam kesin bir sonuçla yaklaşamıyorsunuz. Emin olmadığım, çözemediğim veyahut da çözme gayretinde zorlandığım dosyalarımda vicdanımın sesiyle birlikte eğer tüm deliller örtüşüyorsa, vicdanım da rahatsa o dosyayı imzalayıp teslim edebiliyorum.
Harika. Yani süre yetmiyorsa bu durumda ek süre isteyerek vicdanımı da ortaya koyarak hareket ederim diyorsunuz.
Ek süreler isteyerek
Zaten bir bilirkişiden de beklenen bu olsa gerek diye düşünüyorum.
illa tarafsız.
Şimdi çok ilginç durumlarla karşılaşıyorsunuzdur hayatınızda. Her dosya mesela kendi içinde mutlaka bir ilginçlik besliyordur. Ama bize anlatabileceğiniz, paylaşabileceğiniz böyle çok ilginç olan bir anınız var mı?
Şimdi e, Kotan Bey şöyle söyleyeyim. E, yargıya e, haiz olan, çoğu olayın gizlilik derecesi olan bilgiler olduğu için sadece e, şöyle diyebilirim, üstü kapalı geçebilirim.
Lütfen tabii.
E, bir yerde e, bir cinayet olayı, ceset yok. Ceset yoksa e, suç, cinayet de yok mantığı vardır.
Allah Allah. Cinayet yok.
Ama e, tutuklular var. Bir şahıs gerçekten öldürülmüş ama bir türlü cesede ulaşılamıyor. E, H T S kayıtlarından, bas kayıtlarından yaklaşık altı aya varan bir çalışma sonrasında
Ne diyorsunuz?
bir telefon e, sinyalinin üç kez farklı bir noktada vermiş olması sebebiyle o bas çalışmalarında yaptığımda cesetin yakıldığını, yani araba tekerlerinin çöplüğe götürüp yakıldığını, dört tane araba tekerinin arasına konup tamamen küle çevrildiğini ve e, olayı da kayınbiraderinin işlediğini ortaya koymak suretiyle şahsın eşi ve iki oğlu cezaevinde, kayınbiraderi cezaevinde, eşi ve çocuklarının tahliyesini sağlatmak.
Evet.
Yani olayda suçsuz olduklarını ispatlama olay oldu. Ve e, ölen şahsın ise kendi kardeşleri mirastan reddi miras yaptırma adına kardeşimizi hanımı, çocukları ve kayını öldürdü diye ithamla suçladıkları için hepsi cezaevindeyken ölen şahsın mal varlığına kardeşleri konmaya kalkarken olay tamamen farklı bir boyuta geçerek hem e, yakılan kişi hem yakan kişi
Çok ilginçmiş gerçekten.
Şahsında hak ettiği cezayı almasını, masum olan eşi ve çocuklarının da tahliye olmasını. Ki e, bu bayağı bir uğraştıran bir vakaydı benim için.
Tebrik ediyorum sizi. Gerçekten tebrik ediyorum.
Bu fırsatı verdiğiniz için ben size teşekkür ederim.
Harikaydınız. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi aslında adaletle ilgili tam bir savaşçı olmak lazım. Her yerde adaleti kovalamak lazım. Çünkü adalet herkese gerekli. Yayının başında söylediği gibi Dilaver Bey'in.
Herkese.
Hiçbir şeye göz yummamak lazım. Adaletli olmak bunu gerektiriyor. Neyi yapabiliyorsak aslında kendi çapımızda adaletin ayakta kalmasını sağlamak lazım. Adaleti sadece bu değerli bilir kişilere bırakmamak lazım. Onlar ellerinden geleni yapmak için gayret sarf ediyorlar. Ama öncesinde de toplum içerisinde biz yaşarken de olayları adalet gözü ile bakarak değerlendirmek ve ona göre vicdanımızın da ortaya koyduğu sesiyle birlikte karar vermek son derece önemli. Dilaver Yılmaz, eski emniyet mensubu, emekli emniyet mensubu ve uzman bilirkişi. İyi ki geldiniz. İyi ki programdaydınız. İyi ki bu mesleğin ayrıntılarını, vicdani sorumluluğu, adalet savaşçısı olmayı bir bir aşıladınız. Emniyet mensubuyken de toplum için yaşadınız. Bilirkişiyken de yine şu anda toplumumuz için yaşıyorsunuz.
Aynen.
Bu çok değerli bizim için. İyi ki bu alandasınız. Birilerinin bu işi seçmesi gerekiyordu ve yapması gerekiyordu. Ben bunları duyunca çok mutlu oldum. Çünkü vicdani olarak hareket ediyor olmanız beni çok rahatlattı, çok da memnun etti. Doğru işi yaptığınızı düşünüyorum. Tam da size uygun olan bir şey yaptığınızı düşünüyorum. İyi ki buraya geldiniz, iyi ki konuğum oldunuz. Çok teşekkür ederim size.
Ben size teşekkür ederim. Tamam.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi alanında uzman kişiler konuğumuz oluyor ve onların hayatından esintileri sizlere paylaşıyoruz. Bunların hepsi tamamıyla size ilham olmak için yapılan işler. Bu yayınların size ulaşmasını sağlayan değerli arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum. Pınar Özenç yönetmenime çok teşekkürler. Sizlere de bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Adalet savaşçısı olmaya devam edin lütfen. Çünkü adalet hepimiz için gerekli. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.